Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Gen, kromozom nedir? Şimdi onları tanıyalım. Genler D N A'nın görev birimidir. Yani D N A'daki görevi kim yapıyor? Genler. Görev dediğimiz ne? Saç rengimiz. Bizim o kodlarımız var ya, işte bu kodlar genlerdir. Tamam? Göz rengimiz. Göz rengi kodun, yani genin, kan grupların hepsi ne? Genlerde bulunuyor. D N A'nın bir parçasıdır. Şöyle, şunu bir D N A olarak düşünelim. Çift sarmal yapıda iki zincirli. Şu parçası nedir? Gendir. Tamam mı? Tekrardan D N A'nın bir parçası gendir. Zaten genler birleşerek ne oluşuyor? D N A oluşuyor. Şimdi kromozom nedir? Çekirdek içindeki D N A kısalıp kalınlaşarak kromozom oluşur. Zaten D N A nerede bulunuyordu? Çekirdekte bulunuyordu. Ne yapıyor? İpliksi bir yapıdaydı. Kısalıp kalınlaşarak kromozom oluşuyor. Kromozomlar D N A'nın protein kılıfla sarılmış halidir. Şimdi şu kırmızı olan D N A'mız kısalıp kalınlaştı. Kromozom oluşacak. Oluştu ve protein bir kılıfla ne yaptı? Çevrildi. Ne? D N A kısalıp kalınlaşarak neyi oluşturuyor? Kromozomu. Ve etrafında bir protein kılıf bulunuyor. Şimdi biz neler öğrendik? Gen öğrendik, nükleotit öğrendik. Bu arada not olarak hemen söylemişken nükleotitler nükleotitler D N A'nın yapı birimidir. Şimdi D N A'yı kimler oluşturuyordu? Nükleotitler, değil mi? İşte yapı birimi nükleotittir. Görev birimi gendir. Yapı birimi nükleotit. Görev birimi gendir. Biz ne öğrendik? Nükleotit, gen, D N A, kromozom. Şimdi bu yapıları basitten karmaşığa bir sıralayalım. En basit hali nükleotit. En basit hali nükleotittir. Şöyle, nükleotit bir üstü gendir. Biraz daha nükleotitler birleşerek karmaşık oluyor. Yani birleşiyor, gen oluşuyor. Genler bir araya geliyor. Neydi zaten? Gen D N A'nın bir parçasıydı. Genler bir araya geliyor, D N A oluşuyor. D N A neydi? Kısalıp kalınlaşarak protein kılıfla neyi oluşturuyordu? Kromozomu oluşturuyordu. O zaman En büyük hangisi olur sizce? Kromozom oluşur. Sonra D N A, sonra gen, en son nükleotit oluşur. Büyükten küçüğe de böyle. Bunu kısaca kedi geni diye kodlayabiliriz. En büyüğü hangisi? Kromozom. Sonra D N A, gen ve nükleotit. Unutma, kedi geni. Kromozom, D N A, gen, nükleotit. Şimdi D N A'nın kendini eşlemesinden bahsedeceğiz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, D N A'nın kendini eşlemesini işlemeden önce ufak bir hatırlatma yapmamız gerekiyor kromozom sayıları ile ilgili. Burası çok önemli. Kromozom sayısı her türün kendine ait bir kromozom sayısı var. Evet, benimle başka bir türün kromozom sayısı aynı olabilir. Ama her türün yine de kendine ait bir kromozom sayısı vardır. İşte bir canlının elli, bir canlının kırk altı, farklı bir canlının da kırk altı olabilir. beş yüz on, yüz yirmi gibi kromozom sayıları olabilir. Ama her canlının kendine ait bir kromozom sayısı vardır. Aynı türde kromozom sayısı değişmez. Tabii ki olağanüstü koşullar hariç. Senle ben ikimizde de kırk altı kromozom var. Hastalık durumları ve olağanüstü koşullar hariç aynı türde kromozom sayısı değişmez. Bütün insanlarda hastalık ve olağanüstü koşullar hariç kromozom sayısı kırk altıdır. Diğer canlılarda olağanüstü koşullar ve hastalık durumları hariç kromozom sayıları ne yapmaz? Değişmez. Şimdi örnek verelim. Soğan sekiz kromozomlu, insan kırk altı kromozomlu, eğrelti otu beş yüz on kromozomlu, moli balığı kırk altı kromozomlu, güvercin on altı kromozomlu. Sizce şuraya bir bak hemen. Moli balığı kırk altı, insan kırk altı. Seninle moli balığı arasında bir akrabalık bağı var mı? Yok. Hemen buradan ne çıkaracağız demek ki? Kromozom sayısının aynı olması akraba olduğunu göstermez. Kromozom sayısı aynı canlı verir iki tane. Der ki bunlar akrabadır der. Hayır, hemen düşüneceksin. Benle moli balığı akraba mı diyeceksin. Öyle bir akrabalığın var mı sence? Tabii ki yok. O yüzden ne diyoruz? Kromozom sayısının aynı olması akrabalığı göstermez.
Şimdi bak buraya. Eğrelti otu. Bildiğin ot gibi düşün. Kromozom sayısı kaç? beş yüz on. Şimdi senin kaç? kırk altı. Eğrelti otu senden daha mı gelişmiş? Öyle bir şey söyleyebilir misin? Daha mı iyi senden? Hayır. Demek ki kromozom sayısı gelişmişlikle ilgili bir şey göstermez. Yani kromozom sayısı fazla oldu diye bu canlı çok gelişmiştir diyemezsin. Aklına ne gelecek? Eğrelti otu ve sen geleceksin. Eğrelti otu senden daha mı gelişmiş? Hayır. O zaman kromozom sayısının fazla olması bir şey ifade etmez. Gelişmişliği ne yapmaz? Göstermez. Aynı olması akrabalığı göstermez. Şu en önemli notumuzdur. Canlıların birbirinden farklı olması. Yani insanla moli balığı, eğrelti otunun birbirinden farklı olmasının sebebi kromozom dizilişlerinin farklı olmasıdır. Bak bu çok önemli. Türlerin olmasının sebebi demek ki ne? Kromozom dizilişlerinin farklı olmasıdır. Şimdi D N A'nın kendini eşlemesine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik D N A'nın kendini eşlemesi. Peki D N A neden kendini eşler? Şimdi buna bir cevap verelim. D N A kalıtsal bilgileri, hani sendeki o kodlar vardı ya, işte o kodları yeni oluşacak hücrelere aktarabilmesi için kendini eşlemesi gerekiyor. Niçin? Sendeki kodları, yani bilgileri ne yapacak? Yeni oluşacak hücrelere aktarmak için kendini ne yapıyor? Eşliyor. Hücre bölünmesinden önce gerçekleşir. Zaten bölünmeden sonra gerçekleşirse bir anlamı olmaz. Ne yapacak? Hücre bölünmeden önce kendini eşleyecek ve yeni bilgiler yeni hücrelere ne yapmış olacak? Geçmiş olacak. Şimdi D N A nasıl kendini eşler ona bakalım. Önce iki zincirli D N A'mız burada. Önce şöyle bir bak, neye benziyor? Sanki bir sweatshirt düşün. Dümdüz geliyormuş ama biz sıcaklamışız onu. Ne yapmışız? Açmışız değil mi? Fermuar gibi D N A zinciri ne yapar? Açılır. Bir neymiş demek ki? D N A zinciri fermuar gibi açılacak. Kendini eşlemesi diyorsak eğer, demek ki bir şeyler ne yapacak? Bunu eşleyecek. Şimdi peki bunlar nereden geliyor?
İkinci olarak D N A kendini fermuar gibi açar. İki, sitoplazmada serbest nükleotitler bulunuyor. İşte bunlar da açılan zinciri ne yapacak? Eşleyecek. Neredeki nükleotitler? Sitoplazmadaki serbest nükleotitler açılan zinciri eşlemeye başlayacak. Şimdi sitoplazmadan serbest nükleotitler geldi. Adenin karşısına ne? Timin. Timinin karşısına adenin, timinin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin. Buraya da gelecek. Buraya ne geldi? Timinin karşısına adenin, adenin karşısına timin, adenin karşısına timin, sitozinin karşısına guanin geldi. Şimdi buraya bak. Adenin, timin, timin, adenin. Sol taraf. Buraya bak. Adenin, timin, timin, guanin aynısı. Buraya bak. Aynısı mı? Evet, aynısı. Birbirinin aynısı. İki tane D N A şifresi elde ettik mi? Evet, bak. Birbirinin aynısı. Tıpkı ne? İkizi gibi birbirinin aynısı D N A zinciri elde ettik. İşte D N A'nın kendini eşlemesi bu kadar. Tekrar D N A kendini fermuar gibi açar ve sitoplazmadaki serbest nükleotitler buraya gelir, eşlemeye başlar. Adeninle timin eşleşiyordu her zaman. Guaninle ne eşleşiyordu? Sitozin eşleşiyordu. Birbirine eşlemeye başladı serbest nükleotitler karşılarına dizilerek. Daha sonra ne oldu? Genetik şifresi aynı olan iki tane D N A oluştu. Şimdi D N A ile ilgili soruları çözmeye başlayabilirsiniz. Soruları çözmeyi unutmayın. D N A konumuz burada bitti. Çözemediğiniz soruları Fenomerhoca Instagram hesabından sorabilir, cevaplayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Kalıtımda görüşmek üzere.